Cumhur İttifakımızın değerli ilçe başkanları, kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi buraya gönül soframıza geldiğiniz, bizlerle bir arada olduğunuz için hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii bugün bizim için başka bir güzel, bugün bizim için anlamlı bir gün. Gayesi vatan, ruhu şanlı bayrak, aklı Türkiye olan burada Türkiye yüzyılının lokomotifi Cumhur İttifakımızın kıymetli ilçe başkanlarıyla, dava yol arkadaşlarımızla hep birlikteyiz. Bugün tüm zorluklara Mehmet Akif'in deyimiyle iman dolu göğsüyle set çeken dava arkadaşlarımızla beraberiz. Hepiniz toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli ilçe başkanlarım, buradaki kıymetli hazirun Cumhur İttifakı'nın eşsiz parçalarıdır. Aziz milletimizi şanlı mazisine yakışır bir şekilde kutlu istikbale, Sayın Başkanımın ifade ettiği gibi büyük ve güçlü Türkiye istikbaline taşıyacak olan gücün ta kendisi sizlersiniz. Cumhur İttifakı bizzat değerli kardeşlerim, milletimiz tarafından 15 Temmuz'da meydanlarda kurulmuştur. Temelinde iman, vatana muhabbet, bayrağa sevgi, geçmişe hasret, güzel geleceklere dair de umut vardır. 15 Temmuz sadece Cumhuriyet tarihi açısından değil, Türk tarihi açısından da bir dönüm noktasıdır. Çünkü 1000 yıl önce fethettiğimiz bu topraklarda hiçbir zaman böyle bir ihanete, böyle bir işgal girişimine maruz kalmadık. Her şeyi hesapladıklarını zannettiler ama Allah'ın planını hesap edemediler. Merhum şair Sezai Karakoç, ne yaparlarsa boş, göklerden gelen bir karar vardır der. Evet değerli kardeşlerim, küresel baronlardan, emperyalist başkentlerden aldıkları desteklerle darbe yapmaya kalkan hain FETÖ'cüler şunu bilmiyorlardı. Bu aziz milletin birliği ve beraberliği.
O gün aziz milletimiz tıpkı milli mücadelede olduğu gibi milletin istiklalini, milletin azim ve kararı kurtaracaktır ilkesinde olduğu gibi yine meydanlara akın etti. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısına kulak vererek demokrasisine, istiklaline ve istikbaline sahip çıktı. 251 şehit ve yüzlerce gazi verdik. Kan verdik, can verdik, ter akıttık ama vatanımızı asla teslim etmedik. Bizi o gün bir irade kurtardı değerli arkadaşlar. İşte bu iradenin adı Cumhur İttifakı'dır. O yüzden Cumhur İttifakı bizzat milletin ta kendisidir. Bizzat milletin sinesinden kurulmuştur. Ve yine bizzat milletin istikbali için çalışanlar demektir. İşte aynı anlayışla Türkiye'nin en kritik seçimi çalışıyoruz. 15 Temmuz'da nasıl canımızla, kanımızla, tüm motivasyonumuzla çalıştıysak bu seçime de aynı motivasyonla, aynı anlayışla işte buradaki kardeşlerimizle, Cumhur İttifakımızla birlikte çalışıyoruz. 14 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız açık ara birinci olurken mecliste de Cumhur İttifakı olarak çoğunluğu elde ettik. Ben her birinize AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah, Hüdapar, Demokratik Sol Parti ilçe başkanlarımıza göstermiş olduğunuz emeklerden dolayı bu 40 günlük süreçte kapı kapı dolaşıp tüm kardeşlerimizi, tüm vatandaşlarımızı onlara giderek, onlara projelerimizi, hayallerimizi anlatarak destek olduğunuz için, sandığa güçlü bir şekilde sahip çıktığınız için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Şimdi seçimlerin ikinci turu için sahada yine beraberiz ve o güne kadar yine aşkla, azimle, kararlılıkla hep birlikte değerli arkadaşlar çalışacağız. Hiçbir rehavete kapılmadan, sandıkları asla terk etmeden, müşahitlerimizle, Cumhur İttifakımızın tüm teşkilatlarıyla hem sahada hem de sandık başında olacağız. Ve öncelikle almış olduğumuz 14 Mayıs'taki oylarımızı. Ardından bize dargın olan, bize küskün olan, bugüne kadar kendimizi anlatamadığımız tüm kardeşlerimize kucak açacağız. Onlara gideceğiz. Onlara ülkemizi, ülkemizin geleceğini, meselenin vatan olduğunu, meselenin bayrağımız olduğunu, meselenin gençlerimizin geleceği olduğunu hep birlikte anlatacağız ve çok daha yüksek bir destekle Cumhurbaşkanımızı rekor bir oyla Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı yapacağız. Bunu sizlerle birlikte yapacağız değerli arkadaşlar. Çünkü bu Cumhur İttifakı ilçe başkanlarımızın hep birlikte birbirimize bugüne kadar nasıl destek olduysak bundan sonraki süreçte de hep birlikte o mücadeleyi vereceğimiz bir süreçtir. Mesele ülkedir, mesele vatandır, mesele bayraktır ve ülkemizin geleceğidir. Bugüne kadar olduğu gibi yine 28 Mayıs'ta da aynı anlayışla 21 yıldır olduğu gibi milletimiz Sayın Cumhurbaşkanımıza destek olmak için koşarak sandığa gitmiştir. Aynı anlayışla hepimiz hem sandığımıza hem de oylarımıza inşallah sahip çıkacağız. Kardeşlerim, hamdolsun ülkemiz açısından büyük bir eşiği 14 Mayıs'ta seçimleri büyük bir farkla açık ara önde tamamladık ve aziz milletimiz 27 milyonu aşkın oyla mecliste çoğunluğu bizlere, Cumhur İttifakımıza verirken kıl payı bir oranla da ikinci turu işaret etti. Tabii milletimizin kararı, milletimizin takdiri bizim başımızın üstündedir. Biz her zaman hazırız. İşte Cumhur İttifakımız hazır, Sayın Cumhurbaşkanımız hazır ve o güne kadar inşallah hiçbir rehavete kapılmadan Sayın Cumhurbaşkanımız için yatırımlarımız, eserlerimiz, dev hizmetlerimiz için aziz milletimizden kapı kapı dolaşıp destek isteyeceğiz ve 29 Mayıs'ta zaferimizi ilan edinceye kadar da çalışmalarımıza kararlılıkla devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, deprem bölgesindeki kardeşlerimiz her zaman olduğu gibi yine Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakımıza rekor bir oyla destek verdiler. Birileri afetzede kardeşlerimizin yaralı kalplerine bakmaksızın sosyal medyada kararmış kalplerini ortaya koydular ve onların siyasi tercihlerinden dolayı kendileriyle alay ettiler. İşte Cumhuriyet Halk Partili Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ödeneği bahane gösterdi değerli arkadaşlar. Depremzede kardeşlerimizi misafirhanelerden çıkarmak istediler. Bu nedir biliyor musunuz?
Zor günde kimseye kimliği sorulmaz diyen Anadolu'ya yabancılıktır. Milletine olan yabancılıktır. Bizim ecdadımız, atalarımız, geleneklerimiz, büyüklerimizden öğrendiğimiz değerli arkadaşlar şudur. Mazlumun, ihtiyaç sahibinin kimliği sorulmaz. İdeolojisine bakılmaz. Dini, dili, ırkı, mezhebi, inancı ne olursa olsun yardıma muhtaca biz koşarız. Hep birlikte elimizden geleni sonuna kadar yapmaya çalışırız. Evimizi açarız. İşimizi veririz. Aşımızı, soframızı paylaşırız. Ve bugüne kadar böyle olmuştur. İşte kendisine oy vermeyeni aşağılamak, ona yardım etmemek, hizmet götürmemek Cumhuriyet Halk Partisi'nin kodlarında vardır. Oldum olası bu topraklara yabancı olan Cumhuriyet Halk Partisi <clears throat> yine değerli arkadaşlar gerçek yüzünü göstermiş, karanlık yüzünü ortaya çıkarmış, riya dolu maskesini indirmiştir. Bugün milletin tercihiyle alay edenler milletin gönlünde mahkum olmuştur. Biz depremzede kardeşlerimizi hiçbir zaman bunların insafına terk etmedik. Bundan sonra da terk etmeyeceğiz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımıza bir söz verdik. Konutlarımızı yapacağız dedik. Ve nasıl ilk andan itibaren afetzede kardeşlerimizle el ele verdiysek, 85 milyon kardeşimizle gönül gönüle bu mücadeleyi sürdürdüysek o sözümüzü tutacağız. Ve konutlarımızı inşallah bir yıl içerisinde teslim edeceğiz. Şu anda toplamda değerli arkadaşlar 175 bin konut, dükkan, sanayi sitesi inşası işte depremin üzerinden 3,5 ay geçti. 3,5 ayda 175 bin konutun çalışmasını başlatan bir irade var. Bu irade Cumhur İttifakı'nın ortaya koymuş olduğu iradedir. Bu irade afetzede kardeşlerine verdiği sözü tutmak için gece gündüz çalışan, mücadele eden, her zor günde milletinin yanına koşan Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesidir. Ve inşallah bir yıl içerisinde 319 bin, toplamda 650 bin konutumuzu bitireceğiz ve afetzede kardeşlerimize teslim edeceğiz.
Kardeşlerim, bu karanlık zihniyetin temsilcileri hiçbir zaman milletin tercihine saygı duymadılar. Hiçbir zaman milletimize inanmadılar, güvenmediler ve her zaman siz bilmezsiniz, cahilsiniz dediler. Milletimizi ötekileştirdiler. Milletten destek alamayınca vesayet odaklarından, darbelerden medet umdular. Seçimden önce Kandil'den açık destek aldılar. HDP'ye aday çıkarttırmadılar. FETÖ'cülerin 15 Mayıs'ta Bahar'la birlikte biz de geliyoruz yazan paylaşımlarına ses çıkarmadılar. Şimdi bir anda renkleri değişti. Seçimden önce Londra'daki tefecilerden borç, Almanya'dan danışman, Avrupa'dan aferin sipariş ettiler. Kandil'e, PKK'ya, FETÖ'ye kucak açan, mavi boncuk dağıtan Kılıçdaroğlu değilmiş gibi şimdi milliyetçilik rolü oynamaya başladılar. Teröre açık çek veren bunlar değilmiş gibi terörü yenmekten bahseder hale geldiler. Milletine yabancı olan bu zihniyet bilmez ama biz yine söyleyelim. Milliyetçilik İHA SİHA üretmektir. Milliyetçilik kızıl elmayı göklere hakim kılmaktır. TCG Anadolu gemisiyle denizlere hükmetmektir. TOGG'la karalara hakim olmaktır. Kardeşlerim, 14 Mayıs'ta işte karşımızda altılı masa. PKK, Kandil, FETÖ ile birlikte küresel odaklar, emperyalist güçler, başkentler vardı. İşte 28 Mayıs'ta da bunların mevzisi yine aynı. Cepheleri açtıkları yer bellidir. Aziz milletimizdir, Türkiye'dir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ama onlar ne yaparsa yapsın, biz işte Cumhur İttifakımızın kıymetli genel başkanlarıyla, Cumhur İttifakımıza gönül vermiş dava arkadaşlarımızla, yol arkadaşlarımızla birlikte terörün kökünü kazıyacağız. Siz ne yaparsanız yapın, Türkiye'nin yanı başında bir terör devleti kurulmasına asla ve asla izin vermeyeceğiz. Biz, Türkiye insanlığın vicdanıdır değerli arkadaşlar. Ve dünya beşten büyüktür diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu büyük ve güçlü Türkiye'nin sesi olarak ifade ediyor. Onlar Türkiye boyun eğsin, küresel güçler ne derse onu yapalım ve kaderimize razı olalım diyorlar.
Biz biliyoruz ki milletimiz akla, hayale sığmayan, bu milletin değerleriyle örtüşmeyen, ülkemizin milli menfaatleriyle bağdaşmayan bu zihniyete asla prim vermez. Milletimiz kendisine yalan söyleyen, hayal satan, yapamayacağı şeyleri vaat eden bu zihniyete asla izin vermez. Milletimiz kendi aklını, ferasetini, basiretini yitirmiş ve bu manada bu zihniyetin söylemlerine asla destek vermez, oy vermez. İnşallah 28 Mayıs'ta da milletimiz Türkiye yüzyılı diyecektir. Bu adımlarla inşallah doğru adam, doğru zaman diyecektir. Durmak yok, yola devam diyecektir ve ülkemizi, gençlerimizi, birikimlerimizi peşkeş çekmek isteyen zihniyet işte bu cepheye karşı hep birlikte üreten, büyüyen, her alanda kendine yeten, kendi savunma sanayisiyle, milli yerli üretimiyle müreffeh Türkiye'ye, Ayasofya'nın minarelerinden ezanlar yükselten bir ülkeye aziz milletimiz 28 Mayıs'ta yine sahip çıkacaktır. Milletimiz 14 Mayıs'ta sosyal medyada seçimin kazanılmadığını ve orada estirilen sahte rüzgarlarla değil, milletin kazanılacağı olan, işte milletiyle birlikte yol yürüyen, milletine 21 yıldır gece gündüz hizmet edenlere destek olmuştur. 14 Mayıs'ta değerli arkadaşlar, Yasin Börü'nün annesi kazanmıştır. 14 Mayıs'ta Eren Bülbül'ün annesi kazanmıştır. Aybüke öğretmenin annesi kazanmıştır. Ve 28 Mayıs'ta da inşallah kazananlar şehitlerimizin, gazilerimizin annesi olacaktır. Biz bunun için mücadele edeceğiz. Ve inşallah milletimiz Cumhurbaşkanımıza bir kez daha Türkiye sana emanet diyecek. Türkiye yüzyılını başlatacak ve inşallah o gün Türkiye'nin lideri, milletin lideri, ümmetin lideri, mazlumların umudu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kazanacaktır. Ve öyle bir kazanacağız ki değerli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, hiç kimse kaybetmeyecek.
Biz kazandığımızda depremzede kardeşlerimiz sevinecek. Biz kazandığımızda 85 milyon kazanacak. Türkiye kazanacak. Mazlum coğrafyalarda bizi bekleyen kardeşlerimizi mutlu edeceğiz. Onları sevindireceğiz ve inşallah Fatih'in torunlarıyla 28 Mayıs'ta hep birlikte sandığa koşacağız ve 29 Mayıs'ta hem Fethi'nin 570. yıl dönümünü hem de hep birlikte Cumhur İttifakı olarak ikinci bayramı yaşatacağız. Milletimize yaşatacağız. 85 milyona yaşatacağız ve hep birlikte büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa edeceğiz diyorum. Ben her bir kardeşimize, buradaki teşkilat başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, Cumhur İttifakımızın kıymetli bütün personellerine, buraya gelen gelmeyen tüm kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla bir kez daha selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizler de Sayın Bakanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz.